Ön tekerlerini kuruyoruz. İskeletimiz burada ortada. Çok basit bir kurulumu var. Parçalarımız burada. Şöyle. Hemen jant dediğimiz şey, yani kabını takıyoruz. Şöyle gördüğünüz gibi. Gizem, istersen biraz öne gelebilirsin.
Yok abi.
Şöyle parçaları göstereyim ben size nasıl takılıyor. Çok basit bir şekilde önce e, ön plastiği, sonra da üstteki plastiği taktığımız zaman burası işlem tamam olmuş oluyor. İkinci tekerleğimizi takıyoruz şu anda.
Kolay gelsin.
Sağ olun, hoş geldiniz.
Şeyiniz var mı? Bebek beşikleriniz.
Üst kata bakabilirsiniz.
Tamam.
İleriden mi çıkıyoruz?
Hemen ön taraftan çıkıp sol taraf. Fatma Gül beyefendi yardımcı olun.
Çok sağ olun.
Şöyle devam ediyoruz. Ön taraf işlemimiz bitmiştir. İkinci arkaya geçiyoruz hemen. Arka tarafı takarken e, hangisini takacağımıza çok dikkat edelim. Şu aparatımızı şuraya takıyoruz.
Ya işte olanlar var. Yani orada o adam hani neyse orada o durursa mecburen onu yapmak.
Şöyle göstereyim size ben.
Şimdi
Değerli takipçilerimiz, Pilsan ürünlerini tüm çeşitleriyle bulabilirsiniz. Fiyatlarımız gayet uygun. Akülü arabalarımız, salıncaklarımız, kaydıraklarımız bulunuyor. Şöyle devam ediyoruz. Şurayı görüyorsunuz.
Fatih abi yarın sabah demir doğramacı orada olacak. Nasıl diyorlarsa yarın sabah demir doğramacı orada olacak saat dokuzda.
Şöyle.
Nasıl diyorlarsa kibar bir şekilde arkadaşlar izah etsinler. Ne yapılması yardımcı olsun. Ne, ne istiyorlar? İzah etsinler, hemen yapacak. Yani sıkıntı yok ya.
Şöyle tamam. Direksiyonumuzu takıyoruz. Tamam. Koltuğumuzu takıyoruz. Çok basit görüyorsunuz.
İşlemlerimiz aküyü takmakla devam edecek.
Adamın işi zor.
Değerli müşterilerimiz, akümüz altı volttur.
Profilimiz
Çok basit bir şekilde takılıyor.
Tamam. Bunu yani yansıtmayalım yani.
Uçabiliyor bazen.
Bir de Mustafa'nın şeyin egosuyla uğraşmayalım yani.
Gördüğünüz gibi uçtu. Şöyle.
Ha, aynen ben F G'ye de dedim. Dedim bak bunu müşteriye falan yansıtıp etme. Ben, sen bana bir şey göndermemişsin. İstersen de yansıt. Ben sonuçta kaynakçıyı yap, yap, yaptıracağım.
Şöyle devam ediyoruz.
Tabii tabii.
Şarjımız burada.
Gitsin kendisi uğraşsın. O olay bu yani, bilgin olsun dedim. Seni de bilgilendireyim. Tamam. Hadi hayırlı işler.
Hepinizi mağazamıza bekliyoruz. Şimdiden hayırlı olsun.